Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben büyükusta Alex Ipatov. Bugün Sharjah Açık Satranç Turnuvası bitti. O turnuvada beş Türk büyükusta oynuyordu. Herkes birkaç elo puanı kazandı. Bence Türk oyuncular için turnuva normal ve iyi arasında gitti. Bugün için Mustafa'nın kaybettiği bir maçını seçtim. Evet biliyorum, normalde Türk oyuncuların kazandığı maçları analiz etmek istiyoruz. Ama bence bu maç en ilginçti bana göre son üç turlarda. Hadi bakalım. Bu maçta Mustafa siyah taşlarla oynuyordu ve rakibi Abhijit Gupta, yani Hintli bir büyükusta, iki bin altı yüz falan. Doğru hatırlıyorsam Gupta iki bin sekiz dünya geçen şampiyonuydu. Hadi bakalım. Gupta D dört oynadı, Mustafa at F altı oynadı, C dört E altı, at F üç D beş, at C üç, fil B dört, Ragozin e, savunması. Vezir A dört şah oynadı e, Gupta. Sanki e, birkaç gün önce başka video yaptım ben ve o maçta Mustafa beyaz taşlarla vezir A dört oynadı Ragozin'e karşı. Sanki o e, video e, Mustafa Sarana'ya karşıydı yani. A C altı, A üç. Mustafa e, beyaz taşlarla ne oynadı? Sanki E üç, ondan sonra e, vezir C iki, fil D iki oynadı. Ama Gupta başka bir e, varyant seçti. A üç, yani fikir ne? Fikir e, siyahın fil çifti almak. Yani çok basit. E, ve Mustafa fil C üç oynadı. Belki e, geri e, gidebilirdi. Yani e, siyahın fil çifti olurdu ama biraz e, pasif görünüyor fil E, E yedi. Hem de yani e, C sekizdeki fil gayet yani pasif, yani siyah kısa rok oynayacak ama ondan sonra planı ne? O videoyu hatırlıyorsunuz, yani Mustafa e, Sarana'ya karşı siyahın iki planı var. E, ya da E beş ya da C beş e, sürmek. E, E beş nasıl siyah yapıyor? Normalde D C dört oynuyor, ondan sonra E beş oynamaya çalışıyor. Ve siyah E beş oynamayı becerirse siyahın C sekizdeki fil sonunda oyuna yani çıkabiliyor. E beş olmazsa ve onu oynamak kolay değil. Niye? Çünkü beyaz E beşteki kareyi kontrol ediyor. İkinci plan siyahın C beş sürmek ama o da o kolay, o kadar kolay değil. Niye? Çünkü artık atı var C altıda. Onu bir yere yani koymak lazım. Ondan sonra C beş oynamak lazım. O yüzden düşünüyorum fil yedi pek iyi bir hamle değil siyah için. Niye? Çünkü kısa roktan sonra hem ya da E beş ya da C beş oynamak kolay değil siyah için. O yüzden fil C üç mantıklı. Mustafa'nın oynadığı hamle. Evet, siyahın fil çifti artık yok. Ama piyon zinciri daha iyi Mustafa'nın. Yani mesela C dörtteki piyon zayıf, C üçteki piyon pek iyi değil. Açık renk e, kareler biraz zayıf beyaz için e, vezir tarafında.
At E dört oynadı Mustafa. Yani büyük ihtimalle at C üç almak istiyor şu piyonu. Ve beyaz diyor ki bir derdim değil, alabilirsin. Siyah alırsa ve Mustafa aldı. Beyaz birkaç tempo kazanacak gelişme için. E üç yerine beyaz ne yapabilirdi? Yani fil B iki <laughs> oynayabilir ama çok yani çirkin bir hamle. Beyaz e, sanki e, filini oyuna getiriyor ama fil belki de hiçbir şey yapmıyor. Çok pasif. E, yani çok pasif bir hamle. Onun dışında beyaz ne yapabilirdi? Vezir C iki belki ama e, E üç oluyorsa ve sanki oluyor, yani çünkü beyaz bunu oynadı, E üç daha mantıklı. Beyaz hiçbir tempo kaybetmiyor. İşte oyunu devam ediyor. E, Mustafa diyor ki tamam alayım, e, gö- göster bana kompensasyonunu. Vezir C iki geri gitmek zorunda e, at ve fil D üç. Ve görüyoruz yani gayet e, doğal oluyor beyazın e, oyunu. Piyonu verdi ama artık çift piyonlar yok e, C iki'de. E, şu fil artık biraz daha aktif e, hissediyor kendini. Yani beyaz fil B iki oynadığı zaman artık yani C üçteki piyon yok. D dörtteki piyon bir yere giderse artık A bir H sekiz çaprazı tamamen açık olacak şu fil için. Ve yani önümüzdeki hamle, hamlede beyaz şu atını almak istiyor. Bunu alırsa da piyonu geri kazanacak ve sanki avantaj olur beyazı. Niye? Çünkü beyaz merkezini daha iyi kontrol ediyor. O yüzden siyah at D altı oynadı. Yani Mustafa geri gitti. Niye at F altı oynadı, oynamadı bilmiyorum. Belki o da mümkündü. At D iki oynadı Gupta. Almıyor. Niye almıyor C D beş? Siz düşünün. Yani bu videoyu durdurabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Niye? Mesela beyaz C D beş oynamadı. Bence beyaz C D beş niye oynamadı? Çünkü E D beşten sonra siyahın C sekizdeki fili oyuna girecek. Bence ve Gupta'ya göre de C sekiz H üçteki e, çaprazını açmak mantıklı değil. Yani. Niye? Çünkü siyahın fili açık olur, yani aktif olur. O yüzden beyaz e, şu çaprazını e, kapalı tutmaya çalışıyor. A D iki oynadı. E, C dörtteki e, piyonu destekliyor. Yani tabii ki kısa rok e, atabilirdi beyaz. Ama sanki burada e, diyelim at C dört, fil C dört, C dört, vezir C dört. Siyah artık e, birkaç taş ve birkaç piyon e, değiştirdi. E, nefes almak daha kolay oldu siyah için. Yani siyahın hem bir piyonu daha var hem de daha az alanı var. Yani siyah için taşları değiştirmek çok yani mantıklı ve artık beyazın fil çifti de yok. Yani siyah kısa rok atar ve yani bir şekilde vezir tarafındaki gelişmeyi e, bitirmeye çalışacak. O olmasa da belki E beş fikir de var. Belki yani siyah şu piyonu geri verebilir ama en azından fili oyuna girecek.
E, maça dönelim. Yani beyaz kısa rok atmadı. O sadece varyant olarak gösterdim. At D iki oynadı Gupta. Şimdi e, Mustafa yani C dörtte alırsa, Mustafa bunu yapmadı. Düşünüyorum, düşünüyorum emin değilim. Beyaz yani ne yapabilirdi burada? At C dört yani bence fil çifteyi vermezdi. Yani düşünüyorum fikri oydu yani. Şimdi fil C dört, vezir C dört hiç fikrim yok. Sanki burada da siyah hala savaşabilir. Niye Mustafa o varyanta gitmedi emin değilim. Yani evet beyazın fil çifti var ama siyahın de materyal e, değiştirmiş oldu ve onun için nefes almak daha kolay. Belki D C dört ya da A C dört mümkündü yani. Um, emin değilim yani Gupta ona karşı ne hazırladı. Mustafa H altı oynadı. İşte hiçbir şey değişmi- değiştirmiyor e, merkezde. Yani gelecekte belki e, C dört'e almak istiyor ya da bekliyor. E, fil B iki oynadı Gupta. Mantıklı. Yani şimdi yani siyah C dört alırsa artık e, A bir H sekiz çaprazı daha açık olur. Yani beyazın sadece D beş oynamak gerekecek ve fil çok aktif olur e, şu çaprazında. At A beş oynadı Mustafa. Kısa rok e, etmiyor. Niye etmiyor emin değilim. Sanki e, edebilirdi. Um, evet bence edebilirdi. Ama yapmadı işte. At A beş oynadı. E, beyazın en zayıf noktaya vurmaya çalışıyor Mustafa. Artık beyaz bir şey yapmalı e, C dört piyon hakkında. E, sürdü e, Gupta. Yani genel olarak hata gibi görünüyor ama çok yani konkret bir hamle. Yani hemen saldırdık atını. Niye genel olarak bir hata? Çünkü beyazın bir piyon daha az var, fil çifti var ve beyaz burada ne yapıyor? E, durumunu kapatmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi yani, e, şimdi konkret hesaplamak lazım. Atını saldırdık, at yani N sekize, N C sekize, N B beşe e, gidemiyor. E, F beşe de belki gidemiyor, belki gidebilir. Mustafa bunu oynamadı. Um, ne olurdu bu hamleye karşı? Hiç fikrim yok yani. Vezir A dört şah. Sanki atını kazanıyorum ama kazanmıyorum. Çünkü siyah A C altı oynayabilir. Belki C altı. Ama büyük ihtimalle A C altı. G dört mu? Belki G dört beğenmedi Mustafa. Emin değilim yani. Ama işte pasif olmak istemedi. Ee, piyonu geri veriyor. Niye piyonu geri veriyor? Çünkü beyaz şimdi yani üç defa alacak ve yani materyal geri kazanacak. Aldı. A C dört, A C dört, D C dört ve kısa rok. Almıyor Gupta. Diyor ki ben benim için inisiyatif daha önemli. Vezir C dört tabii ki alabilirdi ama yani büyük ihtimalle Mustafa vezir D beş bir hamle yapardı ve vezirlerini değiştirmek isterdi. Ondan sonra fil aktif olurdu. Fil D yedi, vezir, e, fil D yedi, fil C altı ve yani hiçbir problem yok sanki e, siyahın.
Belki o yüzden beyaz C dört'ü almadı. Kısa rok. Önce şahını güvenli bir yere getiriyor. Ondan sonra belki E dört, D beş oynamaya çalışır. Yani şu piyon önemli değil. Beyaz için önemli şey B ikideki filini daha aktif yapmak. Nasıl bunu yapabilir? D beş oynayarak. Beyaz D beş oynarsa A bir H sekiz çaprazı açık olur. Mustafa fil D yedi oynadı. Çok e, yani doğal bir hamle. Fil pasifti. Mustafa onu oyuna getirmek istiyor. Nereye? A sekiz e, H bir çaprazına. Beyaz E dört oynadı. Mantıklı. Daha önce bahsettik fikirine. Fikir yani D beş oynamak ve e, filini daha aktif yapmak. Ne yaptı Mustafa? Fil B beş. C altıya gitmedi. Niye gitmedi? Belki D beş olurdu. Belki beyaz piyonu feda edebilirdi. E ikiyi açmak için. Belki hazırlayabilirdi de. Kale D bir, ondan sonra D beş yeni bir şekilde. İşte yapmadı bu hamleyi Mustafa. Fil B beş oynadı ve beyaz D beş oynuyor. Çok mantıklı. Yani burada e, piyonları sayılmıyoruz. En önemli bir şey durumu açmak beyaz için. Niye? Çünkü kendi şahı güvenli artık ve e, siyahın şahı artık hala yani güvende değil. Hala merkezde. Siyah e, merkezi açmaya çalışıyorsa yani işler kötü bitirebilir siyah için. Yani ya da kaleye bir şah ya da önce fil G yedi, ondan sonra kaleye bir. İşte siyahın şahı merkezde kalıyor. Um, o yüzden Mustafa ne yaptı? E D beşten sonra kısa rok attı. Mantıklı. Kale F D bir oynadı Gupta. Niye kale A D bir değil? Um, emin değilim. Sanki siyahın, siyah için C üç yok. Çünkü vezir C üç uh, ve beyaz mat uh, etmek istiyor. Yani siyahın zamanı olmuyor kaleyi alabilmek için. Um, ama kale F D bir oynadı. Yani dediğim gibi emin değilim ne fark var kale A D bir, kale F D bir. F altı oynadı Mustafa. Mantıklı bir hamle genel olarak. Niye? Çünkü uh, siyah A bir H sekiz çaprazını kapatmaya çalışıyor. Niye? Çünkü yani şu fil belki de çok aktif ve siyahın artık koyu renk fili yok yani. A dört oynadı Gupta. Fil A altı, yani biraz üzgün kalıyor uh, siyahın fili A altıdan. Uh, Kale A üç, kale G üç belki fikirler var. Bakalım. Evet, kale A üç çok yani doğal bir hamle. Belki o yüzden Gupta yani kale A D bir oynamadı daha önce. Niye? Çünkü gördü A dört oynayabilir. Ondan sonra kale A üç, kale G üç. Çok, kalem çok aktif olur yani üçüncü yatayda. Vezir D yedi mantıklı. Siyah yani gelişmesini devam ediyor. Kale G üç, beyaz saldırmaya çalışıyor. Yani beyazın fikri merkezde ve şah tarafında atak korumak. Niye? Çünkü fil var B ikide yani ya da A bir H sekiz çaprazında ve siyahın koyu renk fili yok. Yani beyaz koyu renk kareleri saldırmak istiyor ve şu kare ya da piyon, G'deki piyon mesela. Ama hem o kadar kolay değil. Niye? Çünkü Mustafa F altı oynadı ve G'deki piyonu böyle bir şekilde e, korumaya çalıştı. Kale A sekiz oynadı Mustafa. Yani çok doğal bir hamle.
Kalan taşlarını oyuna getiriyor. Ve H dört oynadı Gupta. E, yani sanki profilaktik bir hamle. Yani hem pozisyonu iyileştiriyor hem de e, gelecek için düşünüyor. Yani diyelim yani beyaz gelecekte kale D dört, kale G dört oynamak isterse birinci yatay e, zayıf kalıyor. Ama H dörtten sonra artık beyazın şahı H ikiye kaçabilir. E, şah H sekiz çok yani doğal bir hamle. Niye? Çünkü beyaz e, G ikide e, atak kurmaya çalışıyor ve siyahın şahı G ikide pek iyi hissetmiyor kendini. Fil C üç oynadı e, Gupta. Fikir ne? yüzde yüz emin değilim. Belki gelecekte siyah C üç piyonu geri vermek istiyordu. Ondan sonra kale E ikiye gelirdi. Niye? Çünkü artık fil daha aktif kalırdı. Bilmiyorum. Ama fil C üç ilginç bir hamle çünkü e, filini tamamen kapatıyor A altıda. B altı Mustafa filini geri e, getirmek istiyor. Mantıklı. Belki fil C sekiz, vezir F beş. Siyah için vezirini değiştirmek çok büyük bir başarı olur. Ama o kadar kolay değil. Ne yaptı? E, beyaz C altı. Piyonlarını sürüyor. E, vezir F yedi. E, Mustafa ne istiyor? Büyük ihtimalle yani fil C sekiz. Ondan sonra hani bilmiyorum vezir H beş, fil F beş, vezir F beş öyle bir şey. Ama çok tempo gerekiyor ve beyazın taşlar ve merkezdeki piyonlar yani çok iyi kalıyor. Yani beyaz saldır, saldırmalı burada. Ne yaptı e, Gupta? Kale G altı. E, fikir ne? Yani artık e, taktikler olabilir burada. Mesela bilmiyorum fil F altı, G F altı, kale H altı şah olabilir. Um, ne yaptı Mustafa? Vezir E yedi. Tamam, fikir ne? Belki vezirini değiştirmek. Yani vezir E iki ya da vezir E dört oynamak istiyor. Ve kale D dört. Daha önce e, şu hamle hakkında bahsettik. E, beyaz bütün taşlarını yani e, ata e, getiriyor. Yani fikir ne? Fikir büyük ihtimalle kale G dört. Ondan sonra yani kale G yedi büyük ihtimalle ya da bilmiyorum vezir D iki kale H altı olabilir. Yani işte yani beyaz dört e, taşla siyahın şahına e, saldırmaya çalışıyor. Vezir E iki, yani Mustafa'nın oynadığı hamle çok doğal. Vezirini değiştirmek istiyor. Ama belki bu hamleye uyudu. Yani bunu görmek kolay değil yani. Kale H altı şah ne için beyaz şimdi e, kaleyi veriyor? Yani ve almak zorunda sanki. Şah G sekiz oynarsa vezir H yedi şah ve beyaz e, şahlarını devam ediyor. Evet, sanki almak zorunda. Şimdi şah F yedi, kale F altı. Sanki <laughs> siyah için çok kötü görünüyor. Şahla alırsa artık yani kale E dört, kale F dört e, şahlar var ve yani beyazın fili çok ve çok aktif burada. Yani büyük ihtimalle kale E dört şah, şah F yedi ve mat.
Um, demek istedim. Kale H altıdan sonra siyah almak zorunda kaleyi. E, beyazın fikrini hala almaya, anlamaya çalışıyoruz. Vezir G altı işte yani şahsız e, geldi e, bu hamle ama artık bir e, tehdit var önümüzdeki hamlede. Ve Mustafa'nın karşı oyunu yok. Ne vezir D bir var ne vezir E bir var çünkü beyaz o kareleri kontrol ediyor. Kendi şahı güvende e, ve yani, e, öbür şahını saldırmaya çalışıyor beyaz. E, kale G dört var fikir, vezir H altı. Belki kale G dört daha mantıklı. Çünkü kale G dörtten sonra bir süre e, tehdit olur. Vezir G yedi mat, vezir H altı mat ve fil F altı ve birkaç hamleden sonra mat. Kale E yedi oynadı Mustafa, mantıklı. Kendi şahını korumaya çalışıyor. Kale G yedi de kale H yedi. Kale G dört daha önce bahsettik. Fikir basit. Yani burada almak istiyorum ve bu, burada almak istiyorum. Mustafa e, düşündü ve vezirini geri verdi. Büyük ihtimalle seçenek yok. Çünkü beyazın çok tehditleri var. Ama burada e, durum tamamen yani kazanç beyaz için. E, sanki materyal olarak e, siyahın durumu o kadar kötü değil. Yani iki kale var vezir için. Ama kendi şahı çok ve çok açık e, ve beyazın taşlar çok daha aktif. Yani şu fil yani hala canavar yani. Bütün maçı yani canavardı şu fil. A bir H sekiz çaprazında. Beyazın hala veziri var ve fil ve vezir için siyahın şahını e, yani sürekli saldıracaklar. Yani siyahın ona karşı yapacak bir şey yok. Çünkü yani piyon zinciri kötü ve koyu renk e, fili yok. Ve onun dışında beyazın e, merkezdeki piyonlar gayet yani aktif. Gelecekte belki D altı fikirleri olabilir. Kale G yedi, vezir F dört. Orada almak istiyorum. Ondan sonra burada almak istiyorum. Şah G sekiz aldı. Ve adım adım işte beyaz burada kazandı. Yani siyahın burada yapacak bir şey yok işte. Yani B beş, H beş almıyor bile e, fil F sekiz. Yani önümüzdeki hamlede alabilir. Kale F sekiz, vezir G altı, şah H altı. Aldı, aldı. Aynen öyle. Evet, aynen öyle. H altı, kale G sekiz. Yani burada çok konuşacak bir şey yok işte. Yani, yani beyaz siyahı öldürüyor burada. Bu kadar. Evet, Mustafa için zor, zor bir maç oldu ama genel olarak yani turnuva kötü gitmedi. Yani çok güçlü büyük ustaları yendi. Birkaç elo puanı kazandı ve yani hala yani iyi oynuyor Mustafa gördüğümüz gibi. Teşekkürler arkadaşlar ve yani görüşürüz. Hoşça kalın.